Suyumuzu şu anda görüyorsunuz. Biraz önce temizdi. 5 dakika önce kirlenmeye başladı.
Maalesef bizim boğazımızda uzun yıllardır bu sorun var.
İstanbul Boğazı'nın en güzel noktalarından birindeyiz. Burası Üsküdar Beylerbeyi. Ancak size bir görüntü göstermek istiyorum. Bakın burada atık su doğrudan denize karışıyor ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu görüntüyü ortadan kaldırıyor.
Şu anda biz Beylerbeyi İstavroz Tüneli'ndeyiz. Burada toplanacak bütün atık sular küçük su ön arıtma tesisine aktarılacak ve bölgeden doğrudan denize akan atık sular da toplanmış olacak. Ayrıca İstanbullular hatırlarlar, Kurban Bayramlarından sonra Boğaz kana büründü şeklinde haberler çıkmaktaydı basında. İşte bu tünel vasıtasıyla bu görüntüleri de ortadan kaldırmış olacağız.
Buradaki çalışmaların 350 metrelik bölümü tamamlandı. Geriye kalan 250 metrelik bölümde çalışmalara tüm hızıyla devam ediliyor.
Ekim ayı sonuna kadar bu tünelin çalışmaları tamamlanmış olacak. Boğaz'a akan bu bölgeden 4 noktada atık sular bu tünel vasıtasıyla arıtma tesisine iletilmiş olacak. Böylelikle çevreye duyarlı bir adım atılmış olacak ve İstanbul halkı Boğaz'da rahatlıkla gezip oturabilecek. Şu bölgede 4 tane atık su girişi var denize. Bir tanesi Sakıp Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'nün önünde, bir tanesi bu nokta, bir tanesi Kuleli Askeri Lisesi'nin önü ve bir tane de Vaniköy'de. Burada bölgedeki yaptığımız çalışmalarla bu 4 noktanın atık suyunu kesmiş olacağız.
16 milyon için çalışıyoruz.